Nasılsınız? İyisiniz inşallah arkadaşlar. Ben Şeyhmus Demir. Sizlere bugün köyde pekmez yaparken video yapmaya çalışacağız Fatma halam ile birlikte.
Evet.
Fatma halamı tanıtayım sizlere. Kendisi halam olur.
İyi akşamlar. Merhaba size.
Halacığım bir merhaba de takipçilerimize.
Merhaba, nasılsınız? İyi misiniz?
Sağ ol halacığım.
İnşallah pekmezimiz sizin kısmetiniz de olur.
Teşekkür ederiz.
Yersiniz. Çok zahmetli bir pekmezdir ama yararı çok var.
Tabii faydası çok.
Demir eksikliği, kansızlığa doğaldır. Güzel yapıyoruz ama zordur, biraz zahmetli, size anlatayım. Önce üzümü topluyoruz, sonra temizliyoruz, sıkıyoruz. Ondan sonra ayrı bir yerde kaynatıyoruz temiz temiz. Ondan sonra burada kaynatıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Böyle saat sekiz saat öyle bunu kaynatıp pişiriyoruz.
Bunlar zaten isteyecek.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Kusura bakmayın, biraz karanlık ortalık arkadaşlar.
Dur genişletiyoruz
Köy ortamı olduğu için imkanlar dahilinde.
Ma flajama elektrik ama çiğ vurdu ya. Onu
Özgür abimiz açtı flaşı şu an biraz daha güzel görüntü alsın diye.
Baba sen de kendi flaşını al.
Sana bir flash daha ekleyeyim mi?
Valla bir flash daha eklesen iyi olur.
Serkan ne arkadaşlar kim şu an o tek
Nasıl oldu?
Akşamdı.
Bereket ser bu.
Akşam olduğu için
Bir de bu odunun toplaması da başka bir eziyet.
Tabi arkadaşlar, şimdi bunun odunu da var. Baya bir odun
Kaç saat
Köpeğimiz de yemek istiyor.
gidiyor bunun.
kaynıyor Şeyhmus ortalama?
Kaç saat kaynıyor? Halam daha iyi bilir.
sekiz, sekiz saat, en sekiz saat kaynıyor
Daha
en az
mu?
fazla.
sekiz saat.
sekiz saat kaynıyor.
En az sekiz saat kaynatılıyor
Evet.
Bu ateşin altında sekiz saat kaynadığını düşün.
arkadaşlar. Bu kızgın ateşin altında kaynatılıyor.
sekiz yüz, yani seksen litre, yüz litrelik su on beş litre kalıyor, değil mi?
Ya.
Aynen öyle, doğrudur.
Bir de düşün o doğallığı sen.
<laughs> Tabii ya.
Mesela bazen bal geliyor ya bize, Bingöl'den bal geliyor. Mesela tam orijinal bal. İnan bunun kadar yararlı olduğunu düşünmüyorum.
Aynen.
Tabii canım.
Tabii mümkün değil.
Tabii.
O tabii o aldığımız pekmezleri bir şey diyemem ama fabrikasyon pekmezlerine bir şey diyemem.
Bunun kadar olamaz.
Ama bu gözümüzün önünde yapılan pekmez bambaşkadır.
Baba müşkela.
Aynen öyle, doğrudur. Merhaba arkadaşlar.
Biliyor musun? Gel bak.
Neresi?
Bu zamanda incir var
Merhaba.
Sizlere bugün pekmez yapılışını gösterecek halam ve annem.
mı?
Emin dayı var, babam var,
Evet.
Geçen yıl mı?
Geçen yıl
abim var
Her sene hayırlısıyla
suladık.
Özgür, Doğu abi var.
yapıyoruz. Bu sene yine.
Güzel incir yiyoruz.
Aynı o zamanlar.
Evet, incir, incir
Tam altı Ekim'de.
Güzel güzel
yiyorlar şu anda.
Altı Ekim.
İnciri göster.
doğal pekmez.
altı Ekim iki bin on.
O yukarıda odun topladığı zaman.
Doğal pekmezin yapılışını.
Doğal pekmez.
Ha bak.
Özgür bir dakika şu tarafa geçeyim ben.
Biraz doğal o.
Geç.
Budur. iki bin on
Evet,
Güzel güzel
dokuzda burada
gördüğünüz gibi
pekmez.
altı Ekim'de şu odun topluyordu.
Fatma halam şu anda pekmezi yapıyor arkadaşlar.
Evet.
Bayağı bir emek sarf ediyor.
altı on Ekim yok.
Afiyetle yeriz inşallah.
sekiz
İnşallah inşallah.
Şeye gidelim mi?
Her sene kadar size yapsın.
Halacığım, bize pekmezin özelliklerini biraz özetler misin? Faydalarını.
Evet, kansızlığa, demir eksikliğine
on Ekim, on Ekim işte biz ev almaya
İleriye git.
çok iyidir.
E tamam abi hep beraberdir.
Özellikle çocuklarına gelişme, gelişme çocukların zamanında
Herkesi almaya bekliyoruz bu güzel doğal pekmezi.
Siz
Yoktunuz. Siz bir
En
Biz yoktuk.
yerdeydiniz.
güzel,
Biz yok.
Karlıova'daydınız.
kan ilacından daha önemlidir,
Biz yok. Savaş vardı sahibinde.
Siz yoktunuz aynen.
daha güzel.
Evet.
Sahibinde
Alanlar vardı, siz yoktunuz.
Önce üzümümüzü getiriyoruz, yıkıyoruz, sıkıyoruz.
Siz sen veya bir sen yenge yoktunuz.
Sonra kaynatıyoruz, sonra süzüp pekmez yapacağız.
Ellerinize sağlık halacığım.
Bayağı şeyden geçiriyoruz yani.
işlemden.
Birkaç birkaç süzgeçten.
Elden geçiriyoruz. Ondan sonra evet.
Baya bir elden geçiyor arkadaşlar bu duruma gelene kadar. Gerçekten kolay değil.
Afiyetle artık inşallah herkes yer.
Bağ evinde yaptığımız pekmez çok doğal.
Evet.
Köy içinde değil
Şu anda bağ evinde
Bağ evimizi de
yani.
yapıyoruz.
göster.
Ateşi de palamuttur.
Bağımızı.
Evet.
Bu üzümleri nasıl ezdiğimizi, nerede biriktirdiğimizi arkadaşlara
Çok güzel.
Şu anda bağ evinde bulunmaktayız arkadaşlar.
açıklayalım.
Ee, saat da baya geç oldu.
Ne meşakkatle topladığımızı
Burası şu an çok soğuk.
Ya çok büyük bir emek var abi.
Evet.
Gündüzleri o kadar soğuk değil ama
Yani şöyle sofraya gelene kadar bu fabrika işi değil. Bir sürü emeği var. Bu üzümün toplamasını da bırak anne.
Doğu abimiz anlatıyor arkadaşlar, dinleyelim.
Ya ilk önce sen bu şimdi bu üzüm bağlarını sen yetiştiriyorsun. Sen bunun çiftini sürüyorsun. Sen bunu e, budamasını yapıyorsun. Ondan sonra bekliyorsun, ilaçlamasını yapıyorsun. Üzümü topluyorsun, buraya getiriyorsun.
Sonra tekrar sürüyorsun.
Tekrar eziyorsun. Bir sürü işlemi var. Yani sofraya gelene kadar
İlaçlaması da
Hiçbir ilaca, ilaca dokunmadan.
yani bir de yüzde yüz doğal olunca daha farklı. Ne bir su katıyorsun ne bir şeker katıyorsun.
Tabii.
Çok daha doğal geliyor. İşte bunu da herkes
Sulama yok, bir şey yok.
yüzde yüz doğal yani. Hiçbir katkı maddesi yok arkadaşlar.
herkes temin et herkes temin ederek mesela bunu çekelim, çek e, Şeyhmus. Mesela bu kaç litre? En az seksen yüz litre.
Tabii canım vardır.
Buradan kaç litre çıkıyor?
yirmi litre de çıkmıyor.
yüz litrelik üzüm suyundan yirmi litrelik pekmez elde ediyorsun.
Evet.
yüzde elli fire var arkadaşlar şu anda.
yüzde yetmiş, yüzde seksen filesi var.
Hatta yüzde yetmiş.
Yani bütün mikrobu, bütün kötülüğü, bütün pisliği.